Allah razı olsun bunu yapandan, imal edenden, bizlere bunu <laughs> gönderenlerden diliyoruz. Ne dilekleri varsa kabul olsun diyoruz. Çok çok teşekkür ederim.
Fındık gel, nasıl fındık?
Fındık harika.
Makine çekiyor mu bari?
Evet.
Hızlı ver az, hızlı ver az.
yüz, yüz yılın mucizesi, yüz yılın.
Harbi mi diyorsun?
Emin ol yüz yılın mucizesi.
Bahçeler çekti mi fındığı?
kırk beş metre, elli metre aşağıdan çektik.
Burası neresi burası?
Burası Gölevi Mahallesi, Şeyh Yunus Emre mevkii.
Ordu mu?
Ordu Ünye.
Ordu iyi de bu makine çalışmaz diyorlar da.
O çalışmayanlar uzmanına gelsin, uzmanına.
Heh.
otuz beş yıllık patozcuyum ben. İlk defa hayatımda onay verdim bu makineye. Şimdiye kadar çıkanların hiçbirine okey vermedim. Çünkü harika, her şey harika.
Makine ta- tanesi nasıl tanesi?
İstediğin şekilde ayarlayabiliyorsun. Bir de traktöre gazı verdiğin zaman boşa gitmiyor. Boşa çalışma derdi yok. İşi hızlandırabiliyor.
Anladım. Onay verdin yani.
Evet, gerçekten harika. Yüzyılın buluşu.
Adı soyadını söyle bari de.
Abdullah Öngören, e, Ordu Ünye, Gölevi Mahallesi Küçüktepe mevkii sakinlerinden.
Yer eğimli mi yerler, bahçeler?
Efendim?
Bahçeler eğimli mi?
Yüzde yetmiş seksen eğimli.
Çalışır.
Yani benim bu makinede ilk tespitim şahsen bu makine eğimli verimli bahçelerde daha güzel iş görür. Düzden daha fazla iş görür.
Süleyman abi nasıl sence fındık?
Güzel.
Güzel değil mi?
Tahminimden iyi. Ben bu kadarı da tahmin etmiyordum.
Engin abiye selamın söylemek ister misin abi?
Selam söyle. Patozu satıyorum, bana bir müşteri bulsun.
Yani bu iş on numara fındıkçı için. Ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Bir ton fındığı olan da bu makineyi alacak. Almak zorunda. On ton fındığı olan bu makineyi alacak. Yani bizim sonuç, bizim gidişat buna doğru yöneliyor. Fın, yemeci çalışmıyor, fındıkçı çalışmıyor. Adam Diyarbakır'dan geldi. Ben on beş seneden beri Diyarbakır'dan arkadaşlar bana fındık topluyordu. Geldi bu sene yerimi beğenmedi. on beş sene aynı yerde fındık toplayan arkadaş yerimi beğenmedi. Bu sene dedi senin yerin hayır. Ya ben aldım kazma küreği elime de bu yeri ben bay yapmadım ki. Adam gerisi geri gitti. Ben tuttum bu makineyi aldım. Allah razı olsun bu makineyi yapandan, meydana çıkarandan. Yani çok memnunuz.
Hasan abi nasıl?
Çok güzel. Ee, üfleme motorunda bir araya topladığımızda daha iyi verim alacağımızı düşünüyorum. Ben e, makinenin performansı iyi. Güzel.
Nasıl amca, memnun musun makineden? Canavar, canavar.
Amca makine nasıl makine? Güzel mi? Beğendin mi makineyi?
Çok güzel, çok güzel. Şahane, şahane.
Abi makine nasıl makine? Güzel mi? Abi makine nasıl?
On numara, on numara.
Hasan abi nasıl fındığı çekiyor mu makine?
Bulduğunu, bulduğunu yiyor.
Çekiyor mu? Fındığı çekiyor mu?
Çok süper.
Taneyi nasıl yapıyor taneyi?
Taneyi de çok güzel yapıyor.
Bak nasıl çalışıyor. Bak marifetlerine. Bak. Bak marifetlerine. Allah'a şükürler olsun. Allah
Yeni yerine vuruyorduk ya.
Bakayım.
Farklı bunu görünce
Bakayım.
Cevdet abi nasıl?
Çok güzel, iyi şu anda ama bakalım şimdi çuvala bakacağız.
Bakacağız, hadi bakalım.
Çuvala bakacağız. Buradan kediler de götürüyor bunu.
Maşallah hiç de yaprak yok ya. Tertemiz.
Nasıl?
Tertemiz, hiç yaprak yok diyor.
Burada var, bizim burada fındıkta yaprak yok.
Gel Cevdet abi bakalım taneye.
Ha?
Taneye bakalım gel.
Al ver birine de ver. Al. Dur dur, abi bu kaba fındık gel. Abi çöktü mü?
Nasıl Cevdet abi?
Ferrera'nın değerli tarım bahçesindeyiz. Bugün Çinliler, Japonlar, İngilizler, İtalyanlar, ne ararsan var. yetmiş iki milletten insan var burada bugün. Fındık yine yemyeşil, sağ olsun Ferrero.
Fahri abi nasıl makine abi? He? Tanede sıkıntı var mı?
Yok, şu anda
Çekmede sıkıntı var mı?
yok.
Bakalım, bakalım mı taneye? Evet, bugün Ünye Düzsaylan mahallesindeyiz. Mustafa Kılıç abimizin aldığı makineyi deniyoruz. Abi ben makine görmeden almam dedi. Denemeden almam dedi. Biz de deneyelim abi, sıkıntı yok dedik. Evet, fındığı şu anda toplayan otuz sene otuz, otuz senelik patozcu Hasan abi.
Ünyeli.
Hasan abi nasıl abi makinenin durumu?
Makinemiz şu anda göründüğü itibariyle güzel.
Çekişinde
Evet, az hava rutubetli.
rutubetli.
Eğer otlarımız kuru.
Şu anda yer, yerler ıslak abi.
Evet, otlar ot kuru olsa daha güzel olacak. Emişleri güzel. İnsanlığa büyük bir hizmettir. Herkese hayırlı olsun. İnşallah geleceğin kurtarıcısı olmuştur. Yani gelecekte insanlığı kurtarmıştır. İnsanlar işçiden, işçi ama amale derdinden, yorgunluktan, sıcak havadan koruyacaktır. İnşallah kurtaracaktır.
Hasatsan geldi. Allah'a şükürler olsun. Yani kırma tercih yok, hiçbir şey tercih yok. Şu an yani gayet e, rahatız.
Makinemizden memnunuz. Yani şu durumda bunun üzerine ben daha böyle bir makine olacağını tahmin etmiyorum. Yani on numara diye tabir ediyorum yani.
Özellikle fındıkçı çiftçilerimize diyoruz ki biz geldik e, burada arkadaşlarımızla birlikte Engin Tarım'dan, Hasat Tarım'dan e, makinemizi aldık. Denemesini de yaptık. Randıman sonuç aldık. Bundan sonra herkese tavsiye ediyoruz. Yani e, bu makine iş görür, ihtiyacı görür, iş yeri ihtiyaç yok.
Ben bunu bütün çiftçi arkadaşlarıma, özellikle de kendi köylüme, hepsine tavsiye
Turgut nasıl makine hacı?
Abi süper makine ya. Şuraya baksana ya. Patoz gibi çekiyor aynı patoz. Sürük mürük hepsi gidiyor.
Hacı tarlan da çok temizmiş ha maşallah ya.
Abi gazele baksana ya.
Sen tarlayı temizlemek için mi aldın bu makineyi ya?
Abi deneme yeri böyle olacak işte. Millet görsün nasıl yerde makine çalışıyor.
İyi, iyi, güzel. İyi abi, güzel.
Buyur canım.
Evet Fahri abi, bugün geldik, makineyi kurduk. Nasıl abi makine? Memnun musun?
Makine şu anda çok güzel. Yani dövmesinde, temizliğinde en ufak bir sıkıntı yok.
Toprak falan abi.
Yok.
Toprak.
Gayet güzel. Yaklaşık bizim çalışmamıza göre bir sekiz on dakikada bir çuval dolduruyor. Bu da daha da aşağı düşebilir. Yani bir altı yedi dakikaya düşebilir. Biraz daha evet, iyi malzeme verirsek.